Hikayesi tabii onun da dediğim gibi hem entelektüel potansiyelini hem de aynı zamanda zekasını gösteren bir şey. Dediniz ya işte savaş taktiklerini görüyor. Mesela Büyük İskender'i çok sevdiği ve kendine örnek aldığı söyleniyor.
Evet. Sezar ve İskender favorileri olduğu anlaşılıyor.
Sezar.
Onların kitaplarını okutuyor. Evet, kitapları okutuyor.
Kitaplarını okutuyor, biz buradan biliyoruz.
Evet, tabii.
Onun dışında mesela onları örneklediği ve hayatına geçiyor.
Kitapları okuyor.
Evet işte bak bu çok tam bir Sezar, bu tam bir Büyük İskender hareketi diye söyleyebileceğimiz şeyler var mı? Bu kadar böyle keskin.
Yani şöyle, yani devleti tamamen kendi gücü altına alma. Mesela biz tarihçi olarak diyoruz ki Osmanlı İmparatorluk olarak tırnak içerisinde kurucusu Fatih Sultan Mehmet diyoruz. Yani merkezi güçte bir imparatorluğun banisi, kurucusu bu manada. Çünkü ondan önceki devirlere baktığınızda daha çok Türkmen geleneğinin hakim olduğu bir devlet modeli var. Yıldırım Bayezid bunu daha merkezi hale getirmeye çalışmış ve biraz böyle dışlayarak ve bir merkezi model kurmuş. Fakat bu uzun ömürlü olmamış. Ve Yıldırım Bayezid'in bu modeli ileri vadede ancak Sultan Mehmet tarafından idare edilecek. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı işlere baktığınızda bu büyük atasının yaptığı işlere çok benziyor. Onun izinden yürümüşler. Zaten Osmanlıların böyle bir stratejileri var, uzun soluklu. Yani bir kere birisi bir atın ayağını bir yere basarsa veya bir şekilde bir hareket ederse onun sürdürme eğilimi hep devam eder. Yani bir ölçü unutulmaz asla. Fatih de yaptığı işler ve politikalar itibariyle bu elini diyelim daha el vermek vardır ya malum derler.
Aha.
O bunu torunları olan işte önce Yavuz'a sonra da Kanuni Sultan Süleyman'a verecektir.
Ay döneme bakar mısınız? Yani <laughs> deden Fatih, baban Yavuz. Şimdi şu üçüncü soruyu da soracağım. Çünkü hazır savaş taktiklerinden de bahsetmişken Fatih'in yaptığı tek muharebe, meydan muharebesi hangisidir? Fatih'in yaptığı tek meydan muharebesi hangisidir? Fatih'in torunları etiketiyle göndermenizi rica ediyorum. Şimdi dediğim gibi bazı seyircilerimizi sete davet edeceğiz ve burayı gezme görme imkanınız da olacak. Dizide yemek sahneleri olacak mı? Seyircimiz merak ediyor. Mesela Fatih'in sevdiği yemekleri vesaire, buna da dikkat ettiniz mi?
Olacak.
Evet, tabii ki.
Tabii kesinlikle.
Şey seviyormuş değil mi? Yılan balığı duydum ben.
Yani
Minimum deniz mahsulleri.
Ha? Deniz
Minimum deniz
minimum deniz
mahsulü.
mahsulleri.
mahsullerini seviyor. Hani
Ya adam bununla bile farklı ya. Ne acayip bir şey.
kütüphanesinde mesela hani denizcilikle alakalı 3-4 kitap var. Mesela benim de çok alakamı çekmişti o.
Ha.
Bu Antik Yunan dönemine dair o dönemde yazılmış balıkçılık, Ege'deki işte Akdeniz'deki balık çeşitleri vesaire bunu anlatan birkaç kitap var. Onu deniz mahsulleri ve balık tutma isteği, şevki.
Ya
Mesela şey dedim hani
mutfak defteri var biliyorsunuz. Mutfak defteri var.
Mutfak defterleri.
evet mutfak defterleri var.
Şehzadeliğinden olan defterleri var
Hani
Tabii mutfak defterinde
hocam.
evet
Manisa'daki.
tamamıyla o şeyler, yani oradaki menü diyelim daha doğrusu mevcut yani hangi neler var, neler girmiş mutfağa biliyoruz.
hepsi deniz ürünleri. <laughs> Evet.
Çok güzel bir mutfak defteri var.
Evet. Şimdi seyircimizin yine merak ettiği bir husus Mustafa Bey'in sorusu.
Mesela Fatih Sultan Mehmet, yani bu okuduğu kitaplarla mı, kendi özel becerisiyle mi, yoksa zaten bir şekilde hani yıldızın parlayacağı bir an gelmişti de orada hani ne bileyim Alaaddin olsa da İstanbul'u fethedecekti gibi bir, gerçi bugünden o günü okumak çok mümkün değil ama yani siz bu kadar işin içindesiniz.
Tabii zor, zor olmaz.
Hani neydi bu işin sırrı dendiğinde verebileceğiniz bir yanıt buldunuz mu acaba?
Yani şöyle şimdi bu biraz o Fatih Sultan Mehmet'in kendisinden kaynaklanan bir durum, yani şahsiyeti itibariyle buna bakmak lazım. Çünkü bir işi sonuna kadar götürüp zihninde kurduğu efendim o hayalini gerçekleştirmek için yani bütün yolları deneyen bir. Bunu daha sonraki dönemlerde de görüyoruz yani. Bir yere odaklandığı zaman artık o asla yani ondan vazgeçmek yok. Tipik olarak mesela ben şeye de çok benzetiyorum. Yavuz'a da benzetiyorum. Yavuz'la alakalı da çalışmıştım. O da aynı. Yani bir yere odaklandığı zaman sonuna kadar onu götürüp sonuçlandıracak. Yani o böyle bir karaktere sahip.
Akıl almış mı?
Nasıl efendim onu?
Akıl almış mı?
Ha.
Çevresindekilerle istişare yaparak mı, yoksa mesela o kendi istikametinde mi gitmiş sadece?
Şimdi şöyle. Şimdi bu bir takım şeyler var malum biliyorsunuz. Yani bu divan toplantılarında vezirler yanında olur, konuşurlar, tartışırlar vesaire falan. Ama netice itibariyle sultanın bizatihi kendi fikri daima öne çıkar. Bununla alakalı bizim elimizde çok fazla bilgi yok fakat özellikle İstanbul'un fethi sırasındaki o problemler, yani kuşatma sırasında daha doğrusu yaşanan problemler var. Oraya bakıyorsunuz. Şimdi tam kritik bir an efendim. Muhtelif hücumlar yapılmış, şehir alınamamış. Bir taraftan da şayialar geliyor ki işte Haçlı orduları geliyor, Macarlar hareket etmiş vaziyette. Gemilerin efendim bu 3-4 yardım gemisi Haliç'e girmiş, yardım da geldiği görünüyor. Ve o gece 20 Nisan, o gece Sultanahmet kimseyle görüşmüyor. Çünkü büyük bir moral bozukluğu var. Çandarlı Halil ve muhalif grup hemen devreye girmiş vaziyette. Ve diyorlar ki işte sultanım bakın yardım geldi. Macarlar da geliyor. İşte Macar elçisi o sırada yolda. Haçlı seferleri, ordunun gelişi söz konusu olabilir. Çok zor durumda kalınabilir. Çünkü daha önceki kuşatmalarda da malum biliyorsunuz. Dolayısıyla o gece Fatih büyük sıkıntılar içerisinde çadırında kimseyi kabul etmiyor. Hiç kimseyi kabul etmiyor. Ve o sıralarda da malum Akşemseddin o meşhur mektubu içeri giriyor. Yazdığı mektup. Ondan sonra hemen paşaları topluyor ve kararlılıkla sonuna kadar bu işi götüreceğini ifade ediyor. Orada tabii mesela ona etki eden, onun kararlılığını ve kuşatmayı kaldırmaması yönünde onu destekleyen iki önemli sima var. Birisi Akşemseddin, ötekisi Zağnos Paşa. Zağnos Paşa unutulur, hep Akşemseddin üzerinde durulur ama Zağnos Paşa'nın da o kertede çok önemli rol olduğunu ifade edelim. Ve ondan sonra da zaten o gemilerin karadan yürütülmesi meselesi gündeme getiriliyor. Hemen alternatif olarak ve ardından da yapılan hücumlarla artık şehir düşmeye yakın hale geliyor.